Takip ediyorsan, sana motor alıyorum.
Kardeşim ne bakıyorsun öyle motorlara?
Vallahi motosikleti izliyorum ya.
Neden motor mu almak istiyorsun? Hayalin mi?
Ya hay- hayal kuruyoruz işte ama alamıyoruz yani.
Mo- Kardeşim ben Tuğrul Vlog. Bak eğer beni takip ediyorsan sana istediğin motoru alacağım.
Tuğrul Vlog mu?
Şu scooterlardan ama.
Harbi mi lan? Şaka değil değil mi bu arada?
Beni takip ettiğini göster, gel içeriye girelim.
Takip ediyorum, telefon kapalı.
Kullanıcı adını bana söyle, ben buradan teyit edeceğim.
Tabii ki.
Çünkü ben takipçilerime önem veriyorum biliyor musun?
Takip ediyorum.
Beni takip ediyor musun? Gel buraya, gerçekten söylediğin gibi beni takip ettiğin için sana motor alacağım.
Ciddi misin bu arada? Şaka falan değil mi bu?
Değil değil. Kolay gelsin.
Selam, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Motor alacağız da.
Tamam, şöyle modellerimizi gösterelim size.
Şöyle yapalım. Bunu direkt alalım, tamam mı? Bunu alıyorum sana.
Tamam, bunu.
Abi fazla girmesin ya, şey yap.
Hiç sıkıntı değil. Fiyatı ne kadar bunun?
Tamam, bunu arkadaşımıza yüz bin lira şu anda indirimde, normalde yüz yirmi bin lira.
Hı hı. Tamam, ben peşin ödeyeceğim, bunu alıyoruz, tamam mı?
Tamam, olur. Buyurun şöyle geçelim.
Gerekli evrakları şey yapalım.
Olur tabii ki. Olur tabii ki.
Senin üzerine olacak motor, merak etme kardeşim.
Sizin üzerinize olacaktı.
Aa, bunun üzerine olacak.
Benim üzerime.
Aynen, evet.
Hayırlı olsun, benim gitmem gerekiyor.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Arkadaşlar bir sonraki şanslı kişi siz olmak istiyorsanız takip edin.